B iki atla.
Atladım.
Aha.
Gel gel. A Afo.
Öldü o. Sinek var.
Sinek. Harikasın.
Makedon var Z M'de.
Mak The Boss.
Değiş. Öldü. Meşler geliyor, geri çık.
Mageler. Aynen atlamadım.
Tut meci.
Çok iyisin. Storm Gel. Kanka okçular geldi soldan.
Geri çık bir tur, okçular geliyor.
Öldüm. Öldüm öldüm. Atlıyorum tekrar B ikiye.
Atla. Atla ama ölme. Gel Asu yanıma, buradan uzat.
Sağlam geliyorlar ha.
Sen sineği tut. Sinek öldü.
Ama sen yayında mısın?
Önden E, yok, ben kayıt alıyorum. WhatsApp'tan yaz, ne yazacaksın. Aso sağda pres atladı.
Vurdum.
Yok, şeyin yayını birazcık kötü ya.
Nesi kötü?
Piksel birazcık.
Yani bir ayarladım ben onu ama.
Yo.
Yo, çok da düzgün ayarlamıştım. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen.
Tam bin dokuz yüz yirmiye bin seksen şu anda da.
Ya sıkıntı yok. Bir yollar, bir yollar. O çok piksel önemli değil. O taksici abinin yayını da piksel ya.
Ya orası öyle. Bundan daha kötü yayınlar var bu arada.
Evet. O yüzden dert olacağını zannetmiyorum. Haso gel.
Geliyorum hacım. Yani biraz daha para kazanıp daha iyi yayın yapacağım.
Neredesin lan? Öldün mü?
B ikiye atladım hocam. Evet evet.
O, o- zaten B iki atlama. B beş şey B
Kanka şu B dörde atladım lan. B dört boş, gel gel.
B dört nerede? Dur bekle, geliyorum.
Zaten <coughs> burada sıkıyorum hacım.
Geldim.
Mele var. Vur vur vur.
Lup açtım.
Harikasın. Gel kanka.
Burada hangi menü var lan? Aa, burada bir tane pres var. Dalsana şöyle Morbid Angel diye. Öldü.
M F'deyim hacım.
Haso geri çık bir tur. Solda okçular var. Ölme. Haso gel sağda bak bak. Şu boru var. Tut şu boruyu. Ama büyük ihtimal öldürecek. Angel mi attı? Ne yaptı? Hasan ton at. B, B, B iki atla.
Geliyorum.
B iki atla. Bir tane kuryem var şu an. Patates olacak. Öldü. Gel yanıma. Atla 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 gel.
Çok kötü lan.
Bizim okçular burada. Atla gel. Sen yanıma gel.
Oha meşler vuruyor.
Ay. B üçe atladım hocam.
B üç nere?
B üç şöyle güzel gibi ama.
Aa, aynen dur geliyorum B üçe.
B üç atla böyle şeye doğru gel. Botman'a doğru. Mageler geliyor ama hızlı gelmen lazım.
Gelsin bir şey olmaz. Atladım B üçe. Makedon var. Oha ırkın ırkı geliyor, geri çık.
Tamam.
Ar Arkadan Recep Bey falan geldi.
Acaba dara mı atlasak lan kanka buradan? Bir dar kontrol mü yapsak hocam?
Gel gidelim burada.
Ya sağdan atlayalım hocam. <coughs> Çok kalabalık ya. Bulamadım ki şöyle zehir gibi bir mele parti.
Ben bu multi karakterlerle mob ceresi yapmak yasak diyorum. Ben multiyi çözemedim ya.
Gel kanka, burada iki tane adam var.
Son bunlara ne oldu oğlum? Peki bende. Asas geliyor içen, geri çık. Asas'a dön. Es eskrimi atacağım. Ulan gittim Titan'a attım eskrimi. Ah be, alırsan sonra. Ölürsen de B üç atla gel seri. Ya da atlama. Öldün mü? Yaşıyor mu? Bas konuştu ya.
B bir müsait. Aynen.
Dara gitmiyoruz mu?
B birden dar atlarız işte yani, ondan söyledim hocam.
Tamam gel. Şu solda okçu var, gördün mü? Heval diye.
Ben seni bulamadım ki ha.
Gel gel ya. Şurası kalabalık olsa. Aso şu pres tutsana. Rona diye.
Rona mı?
Hmm.
Tamam.
Çektim bana bir daha onu. Tut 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 tut. Hadi bay bay.
Subliminal şey hacım.
O da öldü. Lan aa, bir tane okçu atladı içimize.
Ah bu. Ondayım hacım.
Gel gel şu subliminali de keseriz.
Ama da öldü.
Hacım. Atladılar buraya.
Rona'yı tut yine. Jackie Bo var içinde. Tutsana.
Jackie Bo. Kör attım onu.
Öldü. Ben de öldüm ama. Çok kişi atladı. B üç atla Hasan.
Atladım.
Gel gel kaç kaç. Dara kaç.
Evals ismini söyleyemedim bir arkadaş. Arkamızdan var ya bir tane Goat Messi diye biri geliyor da. Neyse atladım o para.
Sen gel gel. Atlarsa keseriz.
Gel hacım.
Ben biraz dizi izlemeye kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.
Hmm, görüşürüz canım.
Kolay gelsin.
Eyvallah hacım.
User disconnected from your channel.
Orada Raso.
Jack Draper.
Tamam güzel.
Onun, ya burada da var.
Buradaki A F K mi? A, yo canlı.
Değil. Canlı ne ama? <laughs>
Kes kes. Hiçbir şey yapamaz.
Gel hanım soldaki D M'ye de bakalım.
Bakalım. Level C beş Akto burada. Bunlar bizden. Şu sağda da D M vardı. Yok. Şu sağda D M yok mu?
Ha şurada bir okçu geliyor.
Aha, o ne lan? Tek atman lazım ona.
Öl lan.
Hele. Aha gel D M.
Helal.
Bu ne oğlum?
Tam parti de zor. Ha humanmış.
Bize ulan. Level C beş Akto burada.
Burada var mı? Burada human.
Bu, bu Alvaystar kaç gündür burada ya?
Ha burada şey acım da.
Oo Hasan, burada ye keseriz lan. Şu Taliyah var ya. Taliyah vur bakayım.
Danger var bende.
A, patlat patlat varsa. Adamda da varmış.
O danger attı. <laughs> Kaç kaç öldük.
Öldük. Adamda da varmış.
Ya. Neyse hacım. Bir B bir atlayalım şöyle.
B bir atla. Gel gel. Makedon var, tut onu. Öldü.
Konjuruk bana niye poke atmış lan?
Hacım. Bilmiyorum hacım da şu an aman diyeyim hocam.
Şey, Teyama C C Press olarak çağırıyordur.
Kuru götüne demiş bir şey yapamam ben şu anda.
Oğlum yapma lan.
Hasan'cığım yayın linki atar mısın canım? Oğlum normal küfür de mi yasak?
Yasak. Yasak, her şey yasak hocam.
Kardeşim aynen yani canlı yayın yapıyoruz.
Abi
Ayıptır günahtır. Haso geri gel beni gör. Tek yiyeceksin.
dün I M C adamın karısını nasıl sövüyor yayında? <laughs> Şeyde B S'de.
Oğlum tamam hacım yeterli. Soner'cim.
Onu küfür etmedik bu Ferhat'tan betermiş, ben gidiyorum ya.
Allah Allah. Oğlum ilk yayın lan. Sen de yardımcı ol bize. Kanka biz burada bir şey yap.
Link nerede link?
Dur atacağım.
Haso burası bize bir iş yapmaz. Ton at. Öleceğiz.
Aynen.
B üç atla.
Atladım hocam. Bir saniye yayın vereyim.
Bunu kurmak için ne yapıyorsun ki mesela? Nasıl kolay? Ne yapıyorsun anlamadım. Ben çok bilmiyorum bu yayıncılık işlerini ya.
Haso tutsana şunu. Egolas diye. O tek yedim lan. İki kişilermiş.
Legolas sağlam çar.
Legolas sağlam şey değil. Haso yanımda yok ki.
Soner'e yayın verecektim amına koyayım.
Haso kaç. Arkan. Aa bir tane D B Press geliyor.
Tamam.
B P. Aa bir tane şey geliyor Asas. Yanında da kuryanı var.
Şu asası aslında alırız lan.
Asas'ı tutarsan seksenleriz.
seksen hazır.
Tamamdır. Gel. Şu hev hevali tut.
Heval var.
Hevali tut. Hevali tut. Hevali gitti.
İsmini söyleyemedim hocam. Recep Bey.
Recep Bey biraz şey gibi duruyor. Öldü.
Tanıdık geldi değil mi?
<laughs>
<laughs> Hani burada da bizi buldu hocam. Candır ya, reistir.
Oğlum seninki bayağı geriden geliyor. Şu an sen yayını açtın, bana yayın verdiğin bölüm çıktı daha yeni.
Daha iyi, daha iyi. Aso at, atla B ikiye. O B iki karma karışık. Aso atla, kaçarsan yat keseriz. Ben kaçtım yukarı doğru ama kesemezmişiz. Burası ırk kaynıyormuş.
Oğlum objesiz de çok kötü duruyor sanki oyun. Nasıl oynuyorsunuz ya?
Nasıl lan?
Aso B bir gel. B bir gel. B bir gel. B bir gel.
Ne bileyim abi, ağacın dalı yok. Adamın altı beyaz çizgiler çıkıyor falan.
B bir mi? Atladım B bir hocam.
B bir seri seri seri.
Çok kötü değil mi lan? Ne bileyim.
Biz de böyle seviyoruz.
Ya, evet.
Şu an presini tuttum onun. Oo maşet.
Mana çekme kullanmıyoruz hacım demek ki.
Hacım param yetmiyor ya mana çekmeye. Biraz dar boğazlı şu aralar.
Ya, fullemişsin çarı.
Yok be hacım. İtem satıyorum hacım boldan bola.
Sağda Aso geliyorlar. Recep Bey var.
Çıktım geri hacım. Bunlar delebilir bize.
Gel gel yanıma gel. Atlayan var buraya. Aa adam atladı. Öldü.
Kill kaç hacım senin?
Bilmiyorum ki hiç bakmadım. İyi şey yapıyoruz diye başvuru için.
Zaten on dakikayı geçti benim. on iki dakika falan oldu.